Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda TruckersMP'ye gelen son güncelleme ile birlikte yenilenen truckersmp tab paneli hakkında konuşacağım. Öncelikle arkadaşlar, bildiğiniz gibi geçtiğimiz aylarda TruckersMP'de ciddi bir güncelleme yayınlanmıştı ve bu güncelleme ile birlikte TruckersMP'deki chat arayüzü ciddi manada yeniliklere gitmişti. Tabi bizler bu süreci yaşarken aslında TruckersMP'nin önümüzdeki dönemlerde tab panelinde yenileyebileceğini tahmin ediyorduk. Çünkü TruckersMP'nin bu konuda bir gayreti vardı. Hatta yine yanlış bilmiyorsam truckersmp tarafından bu konularla ilgili çeşitli açıklamalar yapılmıştı. O yüzden aslında böyle bir gelişmenin yaşanmasını biz bir süredir bekliyorduk. İşte bugün bulunmuş olduğumuz gün itibariyle bu gelişme resmen yaşandı. Artık TruckersMP'nin yepyeni bir tab paneli bulunuyor. Şimdi de dilerseniz sizlerle bu yenilenen tab panelini inceleyelim. Ancak videomun bu bölümüne geçmeden öncesinde eğer ki izlemiş olduğunuz bu videoyu hala da beğenmediyseniz beğenerek bana destekte bulunabileceğinizi söylemek isterim. Aynı şekilde eğer ki YouTube kanalıma abone değilseniz abone olarak bundan sonraki videoların takibini de yapabileceğinizi belirtmek isterim. Destekleriniz için şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum. Şimdi dilerseniz yavaştan yenilenen tab panelini şöyle bir incelemeye geçelim. Öncelikle arkadaşlar, şu gün itibariyle artık TruckersMP'ye girdiğinizde ve tab tuşuna bastığınızda karşınıza şöyle bir tab paneli açılıyor. İşte bu son güncelleme ile beraber TruckersMP'nin yenilenmiş tab paneli diyebiliriz. Bu yenilenmiş tab paneli ile alakalı birkaç başlıktan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar, bu yenilenen tab paneli ile ilgili hedeflenen şeylerin başında modernleşme konusu geliyordu. Çünkü bildiğiniz gibi eski tab paneli ciddi manada demode duruyordu. Modernleşme konusundan çok uzak bir tab paneliydi. Bu sebeple de bu yenileme ile birlikte TruckersMP'deki tab paneli bayağı bir modern hale geldi. Zaten seçilen yazı fontlarına baktığımızda, işte neyin nerede olduğuna şöyle bir baktığımızda ve yine tercih edilen renk paletlerine baktığımızda modernleşmenin farkına varabiliyoruz. Bunun dışında TruckersMP'nin bu tab panelini güncellemesiyle birlikte çok önemli bir sorunun önüne geçtiğini de söyleyebilirim. Bildiğiniz gibi eskiden TruckersMP'de farklı çözünürlükler kullanan arkadaşlar eski tab panelini açtıkları zaman ölçekleme konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyorlardı. Tab paneli bayağı bir garip duruyordu. Ekrana tam oturmuyordu falan, böyle garip şeyler oluyordu. Ancak bu yeni tab panelinde bilgisayarınız için hangi çözünürlüğü kullanırsanız kullanın hiçbir problem yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu tab paneli kullanabileceğiniz bütün çözünürlüklere uyumlu şekilde çalışıyor. Kendini uyarlıyor. Böylelikle ölçekleme konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Zaten panelle ilgili şöyle bir etkileşime geçtiğimiz zaman da panelin dilediğimiz gibi büyütülüp küçültülebildiğini, aynı şekilde yine dilediğimiz gibi istediğimiz yere konumlandırılabildiğini söyleyebilirim. Böylelikle tab panelini nerede görmek istiyorsanız oraya yerleştirebiliyorsunuz. Bütün bunların dışında şöyle genel bütünde bir ilk bakış atmak gerekirse görmüş olduğunuz gibi tagler ve isimler artık çok ayrı şekillerde durmuyorlar. Tagler ve isimler birleştirilmiş şekilde duruyor. Bu da görüntü anlamında bence çok daha güzel bir görüntü sağlıyor. Belki de bazı kişiler bu konuyla ilgili eskisine göre daha karışık olduğunu söyleyebilirler. Ancak ben bu halini daha çok sevdim diyebilirim. Tabii bununla birlikte yenilenen tab paneliyle beraber TruckersMP'de yetkili olan ve TruckersMP'ye bağış desteğinde bulunan arkadaşların yanında da çeşitli simgelerin çıktığını söyleyebilirim. Şu an itibariyle tab panelinde TruckersMP'ye destekte bulunan arkadaşları görüyoruz. Şu an için çevremde hiçbir yetkili olmadığı için yetkili konusunda örneklendirme yapamıyorum ama TruckersMP'ye destekte bulunan arkadaşların yanında destekçi olduklarına dair ibareleri görebiliyorsunuz. Aynı şekilde yetkili olan arkadaşların da yanında kalkan gibi ibareler bulunuyor. Bunu da zaten kendiniz TruckersMP'ye girdiğiniz zaman deneyimleyebilirsiniz. Bunun dışında en önemli olan konuların başında da şu görmüş olduğunuz ses ibaresi ve bayrak ibaresi geliyor. Ses ibaresi nedir diye sorduğunuz zaman şöyle cevap verebilirim. Bildiğiniz gibi TruckersMP'de bir telsiz sistemi var ve bu telsiz sistemi üzerinden oyuncularla oyun içerisinde sesli şekilde iletişim kurabiliyorsunuz. Bu anlamda da bazen sesini duymak istemeyeceğimiz veya troll olduğunu düşündüğümüz arkadaşlar oluyor. İşte bu kişilerin seslerini bu tab paneli üzerinden kapatabiliyoruz arkadaşlar. Kapatabilmek için de yapmamız gereken tek şey sesini kapatmak istediğimiz kullanıcının yanına geldikten sonrasında bu ses ibaresine bir kez tıklamak oluyor. Buna tıkladığınız zaman da zaten üzerinde kırmızı bir işaret çıkıyor. Bu da zaten kişiyi susturduğumuz anlamına geliyor. Böylelikle kişinin sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Bunun dışında bayrak ibaresi nedir diye soracak olursanız da aslında pek çoğunuzun ilgileneceği bir konu bu. Çünkü arkadaşlar artık kişileri buradaki bu bayrak ibaresi üzerinden raporlayabiliyorsunuz. Örneğin ben mesela Yasin'le alakalı sıkıntılı bir şey gördüm ve oyun içerisinden bu arkadaşı raporlamak istiyorum. Buraya tıkladıktan sonrasında bayrağı bir kez tıkladığım zaman karşıma aslında eskiden olan rapor bölümü geliyor. Bu rapor bölümü üzerinden de tıpkı eskiden olduğu gibi kişiyle alakalı problem neyse onları seçtikten sonrasında raporu gönder diyorum. Böylelikle kişi raporlanmış oluyor. Bu sistemi de genel bütünde bu şekilde anlatabilirim. Onun dışında görmüş olduğunuz gibi tepe kısımda bir arama butonu bulunuyor. Buradan da kullanıcıları arayıp bulabiliyorsunuz. Bu anlamda da yine güzel bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında yine tab panelinizde sizden uzaklaşan veya oyundan quit atmış kişilerin bilgilerini history kısmıyla görüntüleyebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi karşınıza bu şekilde bu kişiler listelenmiş oluyor. Close history diyerek de bu ekranı kapatabiliyorsunuz. Bütün bunların dışında belki de ayarlar kısmını merak edeceksinizdir. Ayarlar kısmını açtığınız zaman da karşınıza eski panel geliyor. Burada zaten hiçbir değişim yok. Bura aynı şekilde devam ediyor. Ancak ben şöyle düşünüyorum. Çok büyük bir ihtimalle önümüzdeki dönemlerde gelecek olan güncellemelerle birlikte buralarda bence yenilenecektir. Çünkü bu ekranlar da aslında eski tab panelinin kalıntıları diyebilirim. Bu sebeple önümüzdeki dönemlerde gelecek olan güncellemelerle birlikte bu paneller de yenilenecektir ve daha modern hale kavuşturulacaktır diye düşünüyorum. Böylelikle zaten güncellemenin tam manasıyla TruckersMP'ye uyarlandığını görürüz. Zaten hangi sunucuda olduğunuz burada büyük bir şekilde belirtilirken aynı şekilde çevrenizde kaç tane oyuncu olduğunu da buradan görebiliyorsunuz. Bunlar da yine büyük şekilde ekranımızda artık gözükecek. Eskiden biliyorsunuz ki bunlar birazcık daha küçük gözüküyordu. Bu anlamda da çok dikkat çekmiyordu. Ancak artık böyle bir sorun yok. Yenilenen tab paneliyle birlikte artık bunlara da çok daha rahat bir şekilde ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi muhakkak bana yenilenen tab arayüzüyle alakalı fikirlerimi soracaksınızdır. Sen ne düşünüyorsun diye soracaksınızdır. Açıkçası Görüşlerimi dile getirmem gerekirse ben yenilenen bu arayüzü beğendim arkadaşlar. Eskiye göre gerçekten modern duruyor ve daha anlaşılabilir duruyor. Tabii uzun süredir hep aynı arayüzü gördüğümüz için buna alışmamız biraz zaman alacaktır ama alıştıktan sonrasında bence bunu daha çok seveceğiz. O yüzden benim bu konuyla alakalı genel yorumum budur. Tabii bu konuyla ilgili sizlerin de yorumları değerli. Bu yüzden sizlerin de yorumlarını yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Fakat şimdilik benden bu kadar. Bunun gibi daha fazla video için lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki dün bir video paylaşımı yapmıştım. O videoyu da izleyebilirsiniz. O videoda da ciddi bir kaza yapmıştım. Hatta ondan önceki videoda bahsetmiş olduğum bir konu üzerinden kaza yapmıştım. O videoya da göz atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.